Cuma Vakti. Cuma Vakti. Bu program Bursa İl Müftülüğü tarafından hazırlanmıştır. Bir ayet meali.
قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Müminler kardeştir. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulun. Hucurat Suresi ayet on.
Hadisi Şerif.
وعن أم كلثيم بنت عقبة بن أبي معيط رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا متفق عليه. Ümmü Gülsüm binti Ukbe İbni Ebu Muayt radıyallahu anha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim dedi. İnsanların arasını bulmak için hayırlı haber götüren veya hayırlı söz söyleyen kimse yalancı sayılmaz. Bu hadisi şerifi İmam Buhari ve İmam Müslim rivayet etmişlerdir.
Günün Sohbeti.
Değerli dinleyicilerimiz, istikamet umumi manasıyla bir hedefe tezatsız, tereddütsüz ve devamlı olarak yönelip ilerlemek demektir. Yaratılıştaki masumiyet ve safiyeti lekelemeden muhafaza edebilmektir. Diğer bir ifadeyle istikamet, Allah Resulüne muhabbeti taze tutarak onun örnek şahsiyetinden nasip almak, ahlakıyla ahlaklanmak, bir ömür Kur'an ve sünnetin ruhaniyetiyle yaşamak, nefsani dünya zevklerinden uzaklaşıp ibadet, kulluk ve marifet sırlarına vukufiyet kazanabilmektir. Hakka vasıl olmak için istikametten başka yol olmadığı gibi her hususta istikameti muhafaza etmek kadar yüksek bir makam ve onun layıkıyla yerine getirilmesi kadar zor olan hiçbir emir yoktur. Bu sebeple hak yolunda istikamet en büyük keramet olarak görülmüştür. Cenab-ı Hak istikamet ehlini şöyle müjdeler. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra istikamet üzere bulunanların üzerine melekler iner ve onlara korkmayın, üzülmeyin, size vaat olunan cennetle sevinin. Biz dünya hayatında da ahirette de sizin dostunuzuz. Gafur ve Rahim olan Allah'ın bir ikramı olmak üzere orada canınızın çektiği ve arzu ettiğiniz her şey sizin için hazırdır derler. Fussilet Suresi otuz ve otuz ikinci ayet.
Allah'a inanan, sonra da bu inanca uygun olarak dosdoğru yaşayan, söz ve hareketinde dürüst davranan, hilekarlığa sapmayan insanlara zaman zaman melekler gelirler. Gelecekten endişe etmeyin, geçmişe üzülmeyin. Size söz verilen cennetle sevinin, neşelenin derler. Zira bir başka ayette belirtildiği gibi Allah'ın dostları için ne korku ne de hüzün vardır. Ölüm anında, kabirde, yeniden dirilme esnasında, hasılı korkulu her zamanda dürüst müminlere gelen melekler, kendilerine dünya ve ahiret hayatında dost olduklarını söylerler. Yalnız olmadıkları müjdesini verirler. Sonra da Gafur ve Rahim olan Allah'tan bir lütuf ve ikram olarak cennette canlarının çekeceği, isteyecekleri her şeyin kendilerini beklediğini, bununla sevinmeleri gerektiğini hatırlatırlar. Bunca nimet, ikram ve iltifat Rabbimiz Allah'tır diyen, sonra da dosdoğru olanlar içindir. Yani iman ve istikamet sebebiyledir. Bütün bunlar iman ve istikametin insan hayatında ne kadar önemli iki esas olduğunu göstermektedir. Zira büyük ikramlar kıymeti yüksek olanlar içindir. Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da istikamet üzere bulunanlar için ne korku ne de hüzün vardır. Onlar işlediklerinin karşılığı olarak cennette ebedi kalacaklardır. Ahkaf suresi on üç ve on dördüncü ayet. Tek Allah'a inanan ve doğruluğu hayat prensibi edinenler için korku ve hüzün söz konusu değildir. Böylesi insanlar cennetliktir. Gösterdikleri üstün başarının ödülü olarak cennette temelli kalacaklar, oradan çıkarılmayacaklardır. Bir önceki ayette melekler vasıtasıyla müjdelenen gerçekler bu ayette doğrudan Allah Teala tarafından duyurulmaktadır. Ayrıca cennette ebedi kalacakları ilave edilmektedir. Bu devamlı mutluluk garantisidir. Bitip tükenmeyecek bir mutluluktan sonra geriye ne kalır ki? O halde bir kere daha söylemekte fayda vardır. İman ve istikamet ebedi mutluluktur. İstikamet ehlinin yolu sırat-ı müstakimdir. Bu dosdoğru yola layıkıyla girebilenler hakkında Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdir. Bunlar ne güzel arkadaştır.
Sırat-ı müstakim seçkin kimselerin yoludur. İstikametin esası da iman ve takvadır. Bu ikisinin mahalli ise kalptir. Bu itibarla istikamet, kalpte bulunan iman ve takva ile vücudun yek ahenk olmasıdır. Kalpteki iman, ihlas ve itidal istikameti sağlar ve daimi kılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, kalp istikamet üzere olmadıkça iman müstakim olmaz buyurmuştur. Mümin şu fani hayatta daima müstakim olmalı, hiçbir zaman hak yoldan sapmamalıdır. Şair ne güzel söyler. Korkma düşmandan ki ateş olsa yandırmaz seni. Müstakim ol, Hazreti Allah utandırmaz seni. Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e ve onun şahsında biz ümmetine şöyle buyurmuştur. Ey Habibim! Emrolunduğun gibi istikamet üzere ol. Seninle beraber tövbe eden müminler de emrolundukları gibi istikamet üzere olsunlar. Ve sakın bu hususta aşırılığa kaçmayın. Hud suresi yüz on ikinci ayet. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti kerimeye işaretle beni Hud suresi ihtiyarlattı buyurmuştur. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh bu ayetle alakalı olarak şöyle demiştir. Kur'an-ı Kerim'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için bu ayeti kerimeden daha şiddetli bir hitap vaki olmamıştır. Buradaki hitap her ne kadar Nebi Zişan Efendimiz'e ise de onu bu kadar meşakkate sokan sadece şahsıyla alakalı istikamet endişesi değildi. Zira Allah Teala, "Ey Habibim, sen sırat-ı müstakim üzeresin" buyurarak onun istikametini teyit etmişti. Onu ihtiyarlatacak kadar düşündüren husus, emrin müminlere de şamil olması sebebiyle onlar hakkında duyduğu endişedir. Fahri Kainat Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde, "İstikamet üzere olun. Bunun sevabını siz takdir edip kavrayamazsınız. Şunu bilin ki en hayırlı ameliniz namazdır" buyurmuşlardır. Sufyan İbni Abdullah radıyallahu anh şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, "Ya Resulallah, bana İslam'ı öyle bir anlat ki onu bir daha başkasına sormaya ihtiyaç hissetmeyeyim" dedim. Efendimiz de, "Allah'a inandım de, sonra da dosdoğru ol" buyurdu. Tevhid ve istikamet İslam'ın tanıtımında iki temel unsurdur.
Başka düşünce ve sistemlerin tespit ve kabullerine asla itibar edilmez. Her şeyden önce istikamet halis bir tevhid inancına dayanmalıdır. Hayata istikamet veren Allah'ın birliği inancıdır. İstikamet üzere yaşamak fevkalade dikkat ve gayret ister. Nitekim Fussilet Suresi altıncı ayette "Hepiniz Allah'a giden doğru yolu tutun. Ondan bağışlanmak dileyin" buyurulmuştur. Buradaki mağfiret isteme tavsiyesi istikametteki kusurlarla ilgilidir. Bir hadisi şerifte de Hazreti Peygamber, "Tam anlamıyla başaramazsınız ya, siz yine de dosdoğru olun" diyerek doğruluğun zorluğunu dile getirmiş, dürüstlükten vazgeçilmemesi gerektiğini de ifade etmiştir. Doğrulukta kalbin ve dilin dürüstlüğü pek büyük önem arz etmektedir. Kalp, organların reisidir. Dil, kalbin tercümanıdır. Onun doğruluğu ve eğriliği de diğer organların tavırlarına tesir eder. Nitekim bir hadis-i şerifte her sabah bütün organların dile hitaben, "Bizim hakkımızda Allah'tan kork, biz sana bağlıyız. Sen doğru olursan biz de doğru oluruz. Sen eğri olursan biz de eğriliriz" dedikleri bildirilmiştir. Bu, doğru sözlü olmanın önemini göstermektedir. Hatta bir başka hadiste de Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Kalbi dürüst olmadıkça kulun imanı doğru olmaz. Dili doğru olmadıkça da kalbi doğru olmaz. O halde özüyle, sözüyle dosdoğru olmak gerekmektedir. Peygamber Efendimizin Allah'a inandım de, sonra da dosdoğru ol tavsiyesinin manası budur. İslam da bundan ibarettir. Velhasıl istikamet her mümin için zaruridir, gereklidir. Ancak ona sahip olmak da zordur, muhafaza etmek de zordur. Elde edilen neticenin şerefi, ona ulaşmak için katlanılan meşakkatler nispetindedir. Bu sebeple istikamet sahipleri ödedikleri büyük bedele mukabil yüksek bir şerefe ve sonsuz mükafatlara nail olurlar. Rabbimiz hepimizi istikamet ehli olanlardan eylesin. Amin.
Cuma Hutbesi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehal mu'minun. Ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn. Vellezîne hum anil lagvi mu'ridûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem. Min husni İslamil mer'i terkuhu mâ lâ ya'nîh. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Muhakkak ki müminler kurtuluşa ermişlerdir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Faydasız söz ve davranışlardan da uzak dururlar. Okuduğum hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Faydasız işleri terk etmesi bir kişinin iyi Müslüman olduğunu gösterir. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam, hayatımızın her alanında güzel ve faydalı şeylerle meşgul olmamızı emreder. Yaratılış gayemize uygun olarak imanla birlikte salih amel işlemeye teşvik eder. Dünya ve ahiret için faydalı olmayan, vakit ve emek israfına yol açan işlerden kaçınmamızı öğütler. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de kurtuluşa erecek olan müminler şu vasıflarla tanıtılır. Asra yemin ederim ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip iyi ameller işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler bundan müstesnadır. Kıymetli Müslümanlar, başta ailemiz ve yakınlarımız olmak üzere bütün insanlığa, yaratılan her bir cana faydası olan söz ve amellerimiz, Rabbimizin rızasını kazanmaya vesiledir. Hanelerimizin saadeti, ticaretimizin bereketi, birlik ve beraberliğimizin devamı, söz ve eylemlerimizin güzel olmasına bağlıdır. Hakka ve hakikate yaraşmayan, sevgi ve muhabbeti gönül dünyamızdan uzaklaştıran işlerin sonu ise hüsrandır.
Nitekim güveni zedeleyen, toplumsal huzuru bozan, kardeşi kardeşten, eşleri birbirinden ayıran, ya düşünmeden söylenen bir söz ya da dikkatsizce yapılan bir davranıştır. Değerli müminler, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. İyi bilin ki sizi gözetleyen muhafızlar, kiramen katibin melekleri var. Onlar yaptığınız her şeyi biliyorlar. Şüphesiz iyiler cennette, günahkarlar ise cehennemde olacaklar. Öyleyse geliniz, imanımızı hayatımıza yansıtalım. Din gününün yegane sahibi olan Cenab-ı Allah'ın her birimize İqra kitâbek, kefâ bi nefsikel yevme aleyke hasîbâ. Oku şimdi kitabını. Bugün hesap sorucu olarak sana nefsin yeter. Buyuracağı mahşer günü için hazırlanalım. Ömür sermayemizi hayrın peşinde koşarak, Rabbimizin rızasını arayarak değerlendirelim. Dünya ve ahiret için faydalı işler yapmaya gayret edelim. Özümüz ve sözümüz bir, tavır ve davranışlarımız güzel, akıbetimiz cennet olsun. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitiriyorum. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden, huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım.
Gününüz aydın, cumanız mübarek olsun. Bursa İl Müftülüğü tarafından hazırlanan Cuma Saati programını dinlediniz.